Ballerina Cappuccina.
Burası çok sıkıcı. Görülecek yeni bir şey yok.
Tung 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 sahur.
Benim. Mutlu olabilirsiniz. Çünkü sizinle birlikte öğreneceğim millet. Bu şimdiye kadarki en popüler adam. Katılıyor musunuz? Ben de popüler olmak istiyorum. Belki onunla arkadaş olursam. Tung tung tung. Dur kızım. Ne? Sen mi? Popüler mi? Asla. Sadece bir ezik. Neden? Bu hiç adil değil. Şimdi popüler olamayacak mıyım? Cappuccino Assassino. Popüler olacağına inanıyorum. Bu set sana yardımcı olabilir. Cappuccino Assassino haklı. Bunu yapabilirim. Ve Tung Sahur'un yardımı olmadan. Sence kişisel bakım nerede başlar? Duşta. Ancak önce çatlak kahve köpüğü çıkartmam gerek. Ve kahve kalıntısı olan fincanı temizleyelim. Şimdi şapka uyuyor. Her zaman yüzümü temizlemekle devam ederim. Çünkü popüler kızların yüzleri temizdir tabii ki. Çağ baloncuklar ve su damlaları. Sivilceleri giderici kullanırken sadece dikkatli olun. Ah! Hasardan sonra sakinleşen cilt. Güzel. Sadece yeni kaşlar düşünüyorum. Sonunda dişlerimi fırçalıyorum. Olamaz. Diş fırçasını bulun. Sadece gözlemleyin millet. Aha, oradaki kutuda saklanıyormuş. İş. Oh be, fırçayı kaybetmekten çok korkmuştum. Bu sürece bayılıyorum. Harika. Günlük rutinimi seviyorum. Cildim şimdi çok daha iyi görünüyor. Makyaja hazır. Yüzü temizledikten sonra sırada ne var? Bir makyaj.
Hmm, mükemmel hafif bir fondöten tonu. Porselen gibi. Gerçekten. Kaşlarımı çizmeyi asla unutamam. Bu kontür mü? <laughs> Bir ruj. Ve üzerine tabii ki Barbie parlatıcısı. Eğer popüler olmaya karar verdiysem, havalı bir göz farım olmalı. Siyah eyeliner görünümü daha etkileyici yapıyor. Ve kirpikler. İnanılmaz. Bu arada her zaman allık kullanır mısınız? Yoksa sadece özel günlerde mi? Aydınlatıcı mı? Neden olmasın? Şu parlaklığa bakın. Biraz karıştıralım. Nasıl görünüyor? Muhteşem, değil mi? Bu kusursuz bitişle kesinlikle harika görünüyor ve hissediyorum. Tung Tung Sahur boynuna ne takıyor? Sadece hikayeyi hatırlayın. Haklısınız. Bir dolarlık bir ürün. Ne kadar da iddialı bir adam. Woohoo! Görünüşe göre yeni saç stilimi seçiyor. Ama bu özel bir stil olacak. Mocha frappe severim. Ama çok fazla çikolata var. Dino böğürtlenli soğutucu. Sıra dışı bir seçim. Ama bugün olmaz. Popüler olduğundan emin değilim. Eyvah! Kesinlikle çılgınca ve tuhaf. Pas. Maçayı kim sever? Ben. Ama sonra. Vay! Bu benim. İşte başlıyoruz. Elbette. Lezzetli bir köpüğü de unutmuyoruz. Hmm, nefis. Üzerine şirin ve şekerli detaylar.
Ve sonunda da serpintiler. Kendim yiyebilirim. Ama hepsi güzellik için. Bu yeni görünüm bana yepyeni bir özgüven seviyesi getirdi. Hangi emojiler mimlerle eşleşiyor? Doğru bir şekilde bağlayalım. Bunu yapacağınıza inanıyorum.
Brr brr patapim. Trallallero trallallà. Ballerina Cappuccina.
Tek kelimeyle harikasınız. Popüler bir stile uymak için acilen mükemmel bir maniküre ihtiyacım var. Salonumuza hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Ellerim kirli. Lütfen sabun köpüğü kullanın. Yıkıyorum ve yıkıyorum. Tırnak törpüsüyle biraz daha düzeltiyorum. Bir damla yapıştırıcı. Ve takma tırnakları yapıştıralım. Vay canına, benim istediğim ojeyi seçtiniz. Ve eşsiz bir tasarım. Yeni tırnaklarım tek kelimeyle harika ve muhteşem. Çok güzel. Bu manikür görünümün mükemmel tamamlayıcısı. Üç karakterden hangisi en çok burada var? Hadi birlikte sayalım millet. Cappuccino Assassino en çok. İşte ondan beş tane.
Capu capu cappuccino assassino!
Hey kızlar, hadi benim için yeni bir kıyafet seçelim. Popüler bir stil arıyoruz. Hmm, oldukça basit ha? Hmm, belki bir deniz kızı partisi için. Ama şimdi olmaz. Hey, popüler bir şey aradığımızı söylemiştim. Bu değil. Ulala! Ne güzellik görüyorum. Bu benim. Sanırım seçim rakipsiz. Katılıyor musunuz?
Bu set her şey demek. Bana durdurulamaz hissettiriyor. Hangi müzik popüler? Harfi seçin. Dinleyin ve seçin. Doğru. Elbette C. Hadi bu müzikle coşalım. Son adım aksesuarlar. Neredeyse hazır. Vay canına. Bu tasmadan emin değilim. Bakalım gümüş bir zincir mi? Evet. Uy, bu fiyonk bana uymuyor. Küpeler inanılmaz. Ah, bebeğim. Bu yapay elmasları istiyorum lütfen. Sonunda popüler kıza yaklaşıyorum. Bu aksesuarlar mükemmel bir son dokunuş. Okuluma giden yolu bulun. Yapabilirsiniz. Hadi ama. Teşekkür ederim. Benimle birlikte acele edin.
Ballerina Cappuccina.
Selam millet.
Wow!
Bu popüler kız benim olacak. Benim.
Trallallero trallallà.
Sen layık değilsin. O çok şanssız. Balerin Cappuccino, sen misin? Çok popülersin. Aa, gerçekten mi? Kesinlikle.
Absolutely.
Pekala millet. Balerin Cappuccino'yu beğendiniz mi? Sizin sevimli görünümünüz neydi? Yorumlara yazın. Cevabınızı duymaktan mutluluk duyarız.